Herkes Shelby araçların zor çıktığını söylüyor. Bense tek onlu da alacağımı iddia ediyorum. Taktiği de sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Evet, biliyorsunuz oyuna Shelby geldi ve herkes inanılmaz U C'ler bastı. Herkes istiyor bu Shelby'yi. Ben şu maviyi istiyorum. Size maviyi çıkartmanın taktiğini göstereceğim. Evet, görüyorsunuz şu an için yapmanız gereken tek şey yukarıda bulunan oyun parasını on kez basıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sonra şöyle rahat bir şekilde geliyorsunuz. Onluya basıyorsunuz. Shelby aracınız hayırlı olsun diyorum. Evet. Hadi bakalım. Aracımız çok rahatım gelmesi lazım. Bu taktiğin tutması lazım. Evet be. Evet, siz de Shelby araç çıkartmak istiyorsanız bu taktiği deneyin. Shelby aracınızı alın arkadaşlar.
Şaka lan şaka. Gül diye.